Aa, araç değiştiriyor ha. Baygın. Onda baydım.
Lan bir araba.
Tamam, o da baygın. Ulan bir kişi daha var. Tamam, bitti bitti bitti. Tertemiz. İki nak. Aa, kaçıyor lan. Kaçıyor kaçıyor. Sahilden kaçıyor. Tamam, öldü. Öldü öldü.
Çek aracı, çek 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 çek. Gidiyor. Ne?
Bakıyorum göstermiyor.
Emir açıktan niye gidiyor? Armut. Gel.
Ya bilerek yaptım.
Gel çabuk lan.
Nerede?
Marked a location.
Penceredeydi ama
Gitmiştir ki o.
kaçtı ya.
Önümüzde önümüzde önümüzde
Aa, araç değiştiriyor ha.
Ha
önümüzde.
Watch out!
önümüz.
Baygın. Onda baydım.
Lan diğer araba. Kaçtı.
Tamam, o da baygın.
Helal.
Ulan bir kişi daha var. Tamam, bitti bitti bitti. Tertemiz.
Çok iyi.
Elinize sağlık. Oğlum dördünü de ben almışım yalan.
Ben de onu diyecektim.
Ben baya bir hasar verdim.
Oğlum bunlarda kit yok. Bunda da kit yok. Emir şuna gitsene.
Watch out!
İnşallah onda vardır. 25 sargım var ya. Bak şerefsize bak. Nasıl bırakıyor arabayı. Tamam, 10 tane sargı var. Alın beyler bunu. Bu arada aracı siz sürün.
Benzin var burada.
Aracı biri sürsün.
Ha? Benzin attım depoya. Bas.
Depoda zaten full benzin dolu ha. Birine basıyorum. Emir sen mi kullanıyorsun? Aman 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 aman. Sal lan sal, aracı sal. Sal sal. Sal aracı sal, ben kullanırım.
Öyle dedim ki benzin kullan.
Niye öyle mi dedim? Sence?
He. <laughs>
O değil, ben adamlara sıkıyorum. Siz nereye sıktınız ben anlamış değilim ha.
Bana sor ya. Ben aşağı bıraktım. Kaskım yok.
Araçlar var burada.
Watch out!
Araç.
Aa ya tara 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 tara. Tamam. Araç patlamasın inşallah.
Lan arabayı geri çek.
Geri çektim. Oğlum araba size geliyor. <laughs> Yine kit yok değil mi lan?
Çekilin. Hadi patlatalım.
Ya gerek yok, gel.
Silahını sorun abi.
Gel gel, gerek yok, gel.
Abi
Kaptan gel, bırak.
Keyif lan.
Patlamıyordu ya.
Hemen inmeyin. Dolu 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 dolu. Tarayın. O sağlı sollu.
Koşuyor.
Sağ tepede dolu. Buradan tarayın siz.
Watch out!
Canaz canaz.
Tamam, baygını verdiniz.
Öldüm öldüm, bırak.
Tamam.
Bekleyin.
Bana bırak, bana bırak.
Araba canaz.
Canınızı doldurun. Canınızı doldurun.
Arabanın canı az bu arada.
Help!
Allah.
Oy.
Uzun
Ne bak.
Emir tuttu.
scope var mı sizde? Uzun dürbün var mı?
Yani
8 var da ben kullanıyorum onu ya.
neredeydi bunlar?
Bak bir tane mumyalı var. Sol ağaçta duruyor. Eve yakın. Diğeri karşısında galiba ya. Tam emin değilim.
Marked a location.
Bu arada yerimiz berbat.
Help!
Ama ooo. Ha MK'yle tek attı adam.
Kaldırın.
Alan gelecek ha.
Ne yapıyor la bu çılgın rush'lamayı mı düşünüyor?
Ha.
Emir gel buraya. Yerimiz kötü.
Bence şu tepeye alanda mı?
Let's go!
Şu evleri alabiliriz ha.
Marked a location.
Tam o evleri.
Aracın lastiklerini de almış köpekler.
Ben
Gel gel. Oğlum sizi bekliyorum ya.
oldu Abi.
Araç beni korkutuyor.
Abi direkt atla, atla bak.
Direkt suya gir.
Durmuyor ki araç. Mecbur dalacağım direkt.
Bence de. Önümüze de drop
Çıkan smoke atsın şu yola, tamam mı?
Watch out!
Ama cover aldıktan sonra. HS attı köpek.
Help!
var. Ha?
Smoke atın beyler.
Dur atıyorum.
Help!
Yapmak Ne?
Ya hayır.
Help!
<clears throat>
Oha. Burada ne var böyle ya? Bekle bir sis daha atayım.
At at. Bok yedik ya.
Ya para geri çekil.
Kaskım da yok. Kanka kaç.
Yakın.
Yakın gelmiş.
Direkt geri açılın.
Birini vurdu. Çok yan yana da durmayın abi.
Smoke ata ata şu eve
Watch out!
Önümüzdeki ev.
gitmemiz lazım. Lan yatıyor köpek. Sen çok yaşadın.
Awesome.
Kimsede smoke yok mu beyler? Eve gitmemiz lazım.
Bekle.
Ben hepsini attım.
3 tane var.
Abi
Tamam mı? 2 tanesini bırakıyorum. Atın.
onlar oradan çıktı. Onlar oradan çıktı.
Atın yola.
Abi onlar çıktı zaten. Onlar da bu tarafa geldi. Direkt gelin. Pardon. Ben vuramadım.
Watch out!
Eleğim parçalandı.
Tamam oynayın.
Kaya arkası mı?
Canı var ya çok az.
Oynayın oynayın.
Canı aşırı az.
Help!
Var mı? Derken şuradaymış.
Watch out!
Nişleme.
Watch out!
Şurada.
Bir baygın.
Ağaçta mı o?
Watch out!
Şurada. İşte açta açta. Tam onun arkasında. Ben geri açılıyorum.
Help! Awesome.
Helalsin.
Be.
Gel gel gel. Alan gelecek.
Baygın oradan vermiş.
4 numara gelmen lazım.
Çıkalım çıkalım.
Canım hızlı gidiyor.
Abi beni alabilir misin?
Alan çok vuracak ha bu arada.
Bekle oğlum, o bir kişi nerede?
Direkt
Hı. Yakın.
mumyalıyı vurdunuz mu? Bir tane mumyalı vardı.
Vurdum vurdum. Vurdum ben.
Tamam tamam. Zaten bir kişi kalmış lan.
Bak.
Kendini
Kendini öldürdü
We're the
yaktı.
aptal.
best.
Ya bu kadar gerizekalı olunmaz ya.
We are number one.
Leşi vermemek için.
Vallahi ya aptal herif. Vallahi aptal herif. Sanki şey oynuyor.
Bari çatıştaydı.
Scrim oynuyor da puan vermeyecek. Lan alt tarafı bir puan kaçırttın yani. Başka bir şey değil. Ciddi söylüyorum, bir puan ha. Her adam sayısı bir.
Niye? 4, 12 kilo almış.
Oğlum az kill almışız ya. Harbiden bu mod güzel yani. Ha, hem Scrim gibi bir tat veriyor. Bot yok. Full gerçek. Güzel yani. Arkadaşlar sizler like'lara basın. Bizler diğer maça geçelim. Go next.
Tamamdır.
Infolar mısın? Geldik.
Watch out!
Tamam, duyduk. Smoke var burada. Bak ağzına sıçtığımını. Bok var, araca takıldı yine.
Bir kit aldım.
Tamam, bombalayın orayı.
Nere?
Aynen.
Arkaya gitti. Gelin oynayalım. Bir kişi galiba bu. Arkaya doğru kaçtı. Armut beyinli.
Evet.
Tamam.
Kaldı mı bilmiyorum ama. Yo yo, devam ediyor solda. Tara.
Headshot'ı var.
Lan bunun da benzin bitti.
Headshot'ı var.
Biri beni alsın 4 numara.
Nereye getirdin ya? Canın az.
Ben gelemem araba. Araba.
Toki dolu bu arada. Gir içeri gir.
Awesome.
Adam var. Adam var.
4 numara adam var da
Oğlum
O elim
nereye
bizim araç nasıl
var ya.
aldı?
takla attı lan? Kanka vurdun mu burayı? Yok, duruyor.
Watch out!
Var var var.
Hayır.
Çatıda.
Kalabalık.
Bitirme. Köpek ne bitiriyorsun adamı? Dur dur şunu bir yumruklayacağım ben.
Daha var.
Adamı şerefsiz hemen bitiriyor. En üstte o ya. Hayır sıkıyorum bir de ha.
Başlayalım.
Bomba.
Bombanı at.
Ben attım bombayı da.
Gel. Atladı.
Gerizekalı. Tamam vurdum vurdum.
Helası. Alan geldi.
Alan çok vuruyor lan. Yürüyün yürüyün.
Vurmasına gerek yok. Öldüm.
Watch out!
Lan sağ. Gördü yatıyor.
Önünde drop var.
Biliyorum.
Canlandırmada adam olabilir. Kaldırma dolu ha. Aynen.
Tamam.
Ananı bacını.
Yes.
<clears throat> Oğlum ben bilmiyor muydum Emir?
Huhu.
Armut Emir.
Abi. Benzin bitti.
Benzin, bak ikidir benzin bitti diyor.
Onun canı az. Helal. Kastı lan.
Support'ta kalacağım sen çık.
Ben buradan
Çık. Tamam alan dışı kaldık gelin. Gelin. Diyeceğim de senin araç nerede lan?
araba
Bir benzin basayım.
Oğlum 3 tane 8x varmış araçta.
Araca kit bıraktım ha.
Niye söylemiyorsunuz?
ben koymadım.
Dedim araçta 8 var. Burası iyidir.
O yerimiz çok.
Şu an burayı iyi ya. 6 attım yere. Smoke olmayan araçtan smoke alsın. Bayağı smoke var.
Gördüm şuradaydı.
Marked a location.
Tam oradaydı.
Lan araca takıyor. Onu nasıl kaçırdı? Şimdi 3 kişi kaldı. 3 kişi de onlar mı?
Belli değil. Emir sola açık verme.
Geliyor geliyor, araç geliyor.
Araba mı gidiyor? Buradan topu Toros.
Watch out!
Gördüm.
Arkasından bir bakıyor.
Gel. Gel gel gel.
Helalsin.
Direkt.
Geldim.
Abi ben
Çabuk.
Sen gitme, bomba çekiyorum. Ben de attım. Tamam. Baydım onu. Nesi nerede?
Dışarı çıkma.
burada.
Baygın. Çatı kaldı. Gel benimle.
Geliyorum, bekle bekle bekle.
Moli attım, moli attım. En köşede, sağ en köşede bekle.
Ne atladı?
Bekle bekle. Patladı patladı.
Aşağı mı atladı o?
Ben bakarım, ben de diyorum ki.
Burada.
Tamam.
15.
We're the best.
Elinize kolunuza sağlık.
Awesome. Victory belongs to us.
22.
17.
10 14. Fena değil.
5.
Aynen bunlar hangarı atladılar abi.
Ben de şuradaki evi alıyorum.
Someone has been here.
Alın. Sıkı.
Direkt Boğaz çıktı. Şeye gitmiyorum.
Eve geliyor.
Garaja gitmiyorum.
Bir numara.
Bayağı geç kaldım ya. He?
Soluna geldi.
İki nak. Karşı hangar var.
Hemen geliyorum
Watch out!
Bir de sol var.
ben.
Sol sol. Sol oynayın.
Buradan bakarım ben.
Şuraya baksana abi duvara.
Watch out!
Duvarda şu an. Serdar abi. Duvara bak duvara.
Hangi duvar lan?
Sol sol.
Watch out!
Oğlum geliyorum işte, önündeyim. Önünde evler var.
Gelme, sol duvarımıza bak sadece.
Bakamıyorum, burada Uzi var sadece.
Adam bana oynadı bile.
Aramızda kaç metre var?
Kaç metre var aramızda İbo?
Tamam bak metresi önemli değil. Duvarı sen göreceksin zaten. Duvarda duruyor abi.
Var elimde hiçbir şey göremiyorum.
Hangar kaldı sadece.
Watch out!
Aa kaçıyor lan. Kaçıyor kaçıyor. Sahilden kaçıyor. Tamam öldü. Öldü öldü. Armutlar.
Helal.
Elimde diyorum Uzi var diyorum. İbo diyor oradan bak diyor. Nasıl bakayım ben?
Abi darlasan bana safe verecek, şey açı verecek.
Darlama yok.
Allah Allah.
Adam göremedim ki ben orada.
Onu diyorum sadece. Ya bak burada duruyor adam. Ha, şu köşede duruyor.
Watch out!
Soldan açılsan direkt göreceksin zaten. Ya da sana göre sağ. Info da veriyorum yani.
İçeceğini almadı lan.
Vallahi hiç bakmadım ben direkt bindim sol.
Görmedim ki ben direkt arabayı yerleştirdim.
Aa la adamlar üstümüzde açıkta.
Tamam tarayın. Kaçıyor.
Help!
Git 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 yatıyor yatıyor.
Ben nereden bayıldım be? Şu kısımdalar.
Marked a location.
Adamlar şurada ya.
Gördüğüm kadar
Someone has been here. Someone has been here.
Şuradaki ağaçtalar.
3 kişiler.
Onu da can az.
Ha.
Onu da can az.
Ha, orada dursaydık da alırdık da onları da ya.
Siyahlının yanında ağacın arkasında yatıyor.
Marked a location.
Siyahlıyı bitirin direkt de. Adam bitmesin.
Ben Groza sandım da atladım arabadan ya.
Sis attı. Galiba.
Sen kendini öldürttürme. Tamam adamı gördüm. Aa işte. Gel.
Hatta işaret atayım. Bir tane daha geliyor.
Solunuzda.
Marked a location.
Solunuzda lan.
Bir tane daha geliyor.
Tamam baygın. Diğerini görmüyorum.
Ben ölüyorum.
Baygın. Aa önde.
Abi sürekli bayılıyorlar. Seni almaya geliyorum.
Yok abi tek arabayla olmaz ya.
Gelmeseydin keşke.
Bir şey olmaz. Gözükmüyor kimse. Sağdakiyle birlikte de galiba abi.
O kulübe. Kulübe kulübe. Kulübeye kafa atıyor. O değil lan bu önümüzdeki kulübe.
Evet,
Kaldım burada.
Sürekli bayılıyorum.
Tamam, helalsiniz.
Ve çok açıkta durduk sanki. Bak.
Aynen önünüzde de araba var. Önünüzde araba gidiyor.
Nerede la, ben görmüyorum.
Sağınızda sağınızda.
Arkada.
Tarayın. Tara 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 tara. Oo, oo.
Adamlar kendilerine çekmiş sizi.
Marked a location.
Çabuk geç.
İçeri girdim ya.
Adam arkadaşlarına çekmiş.
Yana az.
Oha. Oha.
Ulan İbo kill uğruna öldün ya.
Dediğim adamlar onlarmış.
Ya çekeyim dedim ya. Vallahi kili uğruna öldüm ya.
Ya önüne molotof atsaydın da olurdu ya.
Ulan ya. Adam bildiğin sizi taradılar ya.
Ulan var harbi kill uğruna öldün lan.
Bak arkadaşını kaldırmaya bile gitmiyorlar.
Adam kurnaz tek başına arabayla gezdi. Sizi çekti adam arkadaşların yanına. Pusuya baksana abi çok güzel pusu değil mi ya?
Bak arkadaşını kaldırmaya bile gitmiyorlar.
Helal olsun.
Adamlar.
O kadar emin değiller yani. Öldü ki. Öldü öldü. Öldü öldü. <laughs> Armutlar.
Küfür ediyordur var ya şimdi.
Bayağı iyiydi ya. Harbiden bayağı güzel maçtı bu. Şimdi Serdar abi diyecek ki hiç iyi değil. <laughs>